Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Ee, istediğiniz Roblox vardı ya videolardan, yani e, demek istediğim böyle video çekiyoruz. Hemen gelelim oyuna. Gelsin arkadaşlar. E, oyunu daldırmış zaten. Demedim başka anlamış. Dedim yani e, bir şey kaldığı için zaten bunu gözlerimden bakıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Nasıl? Az siktir. Az siktir. Az siktir. Az siktir. Saz bitmiş. Evet, göre. Hayır. Elim e, bir kere kalmıştı için zaten çok hmm, yazmış.